dört x bölü x kare artı bir fonksiyonu verilmiş. Şimdi bununla ilgili önce bir şuna bakalım. Ee, ekstremum muhabbeti yaptığına göre o zaman türevini bir alalım. dört bölü dört çarpı x kare artı bir eksi iki x çarpı dört x bölü x kare artı birin karesi. Buradan da o zaman ne olacak? Eksi dört x kare artı dört bölü x kare artı birin karesi fonksiyonun türevi. Şimdi bunu sıfıra eşitleyelim. Buradan bir x eşittir bir geldi, bir de x eşittir eksi bir geldi. Şöyle yaparsak eksi bir ve bir baş katsayısı negatif, eksi artı eksiden azalıyor. Sonra yerel minimum artıyor, yerel max ve azalmaya daha sonrasında devam ediyor. Yerel ekstremum noktasının absisleri toplamı sıfırdır. Evet doğru. Ee, burada eksi dört dört açık aralığında eksi bir ve bir ekstremum oldu. F türev m bölü f türev eksi m sıfır, birdir demiş. Şimdi her zaman bu olmaz. Çünkü x yerine bak bir yazarsam f türev bir ne oldu? Yerine yazdığımda sıfır. F türev eksi bir ne oldu? sıfır. sıfır bölü sıfır nedir? Belirsiz değil mi? Sonuçta aynı zamanda payda sıfır olan şey tanımsızdır da. Doğal olarak burada benden limit de istemiyor. Bak sakın şu yanılgıya da düşme. Ya hocam sıfır bölü sıfır belirsizliği kaldırılabiliyor ama burada limit sormuyorum sana. Matematikte normal sıfır bölü sıfır sıfır bölü sıfırdır. Bitti. Onun kurtarır yanı yok. Ben sana limit işte m sıfıra m bire giderken bir şey derim. Tamam o zaman sadeleştirirsin. Bir daha limit bulursun. Yaklaşmak değil. Net değer istiyorum. O yüzden m bir ve eksi bir verdiğim zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bu her zaman doğru gelmedi. Sadeleşmedi. Mutlak maksimum değeri ile mutlak minimum değeri farkı sekiz bölü beştir. Hayır, burada bunların farkını bulalım. F bir e, burada mutlak maksimum dört bölü iki. F eksi bir de eksi dört bölü iki, aralarındaki fark ne oldu? Bak iki eksi eksi ikiden dört geldi. Dolayısıyla üç de yanlış oldu. Yalnız iki oldu. Bu arada bu fonksiyonun grafiğini size göstereceğim. Mutlak maksimum mutlak mindir. Ger- Gerçi göstermeme gerek var mı söyleyeyim. Azalıyor bu fonksiyon. Dibe vuruyor. Sonra artıyor. Yine azalıyor. Gerçi göstereyim şimdi şunu diyebilirsin. Belki hocam artı sonsuzdan başlıyor. Eksi sonsuza gidiyor. Böyle nasıl bu e, mutlak minimum oluyor göstereyim. Bak şimdi grafiğine görüyor musun? Bu fonksiyon sonsuza yaklaştıkça sıfıra doğru yaklaşıyor. Eksi sonsuza yaklaştıkça sıfıra yaklaşıyor. En büyük değerini birde alıyor. En küçük değerini eksi birde. Hakikaten mutlak maksı iki, mutlak minimumu eksi bir değerini alıyor. Grafik üzerinden de görmüş olun.
Gx fonksiyonunun x eşittir bir absisli noktasındaki teğetin eğimi g türev bir. F noktası F'nin bir noktasındaki teğetin eğimi f türev bir'dir. altı fazlasıymış. Tamam. Her iki tarafın türevini alalım o zaman. G türev x eşittir iki x çarpı f türev x kare eksi f türev x artı üç x kare çarpı f türev x küp. Böyle yazdık şimdi. X yerine bir yazalım. G türev bir iki çarpı f türev bir eksi f türev bir artı üç çarpı f türev bir. Şimdilik şuna bir m diyeyim bak. G türev bir ne oluyor o zaman? M artı altı eşittir iki m eksi m artı üç m. Buradan da m artı altı eşittir. Kaç oluyor? dört m altı eşittir üç m'den m iki geldi. Bizim bulmamız gereken ne? G türev bir yani m artı altı. iki artı altıdan sekiz oldu A şıkkı. Dikdörtgenin alanını bulmak için kenarlarını bir x cinsinden bulalım. bir. B noktasında bak x'e x. iki. Şöyle bir C noktasında kırk sekiz eksi iki x kareden x çıkar. O zaman D A uzunluğu da kırk sekiz eksi iki x kare eksi x oldu. kırk sekiz eksi iki x kare eksi x çarpı x dikdörtgenin alan denklemi. Dağıtıyorum. kırk sekiz x eksi iki x küp eksi x kare eşittir dikdörtgenin alan denklemi. Türevini aldığımızda kırk sekiz eksi altı x kare eksi iki x eşittir sıfır. Hepsini sağ tarafa atıp ikiye böleyim. üç x kare artı x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Böyle çarpanlarına ayırmış oldum. Şey, e, sağ tarafa atmış oldum. ikiye de böldüm. Bakalım çarpanlarını ayırınca ne olur? üç x'e üç desek buraya şöyle eksi sekiz desem. Evet, gerçekten oluyor bak. Tabii ki x negatif olamayacağına göre buradan ne geldi? X sekiz bölü üç. B noktasının ordinatı da zaten y eşittir x doğrusundan dolayı sekiz bölü üç oldu. C şıkkı geldi. Gx x kare f iki x fonksiyonuymuş. Sıfır noktasına bakalım. Bir kere sıfır noktasında fonksiyon türevli dahi değil. Şimdi f fonksiyonu türevli olmadığı için f iki x de yine aynı şekilde burada aynı şekilde sıfır noktasında şöyle bir görüntüsü olacak. Bak göstereyim. Al böyle bir grafik. Eksi birden geçiyor, ikiden geçiyor. Burası yine dört. Dolayısıyla sıfır noktasında türevsiz olduğu için birinci öncülde bir şey elde edemeyiz. Bunu geçtim. Geliyorum ikinci öncüle. Limit bir artı x eksi g bir bölü x. Bunu hatırlayalım. Türevin limit tanımından g türev bir'di. G bir artı h artı formülü hatırla.
Limit g, limit h sıfıra giderken G A artı h eksi G A bölü h bize g türev a'yı veriyordu. Bu yüzden g türev bir eksi iki mi görelim. Şimdi bir noktasında hangi fonksiyonu kullanacağım? İşte burayı kullanacağım. O zaman doğrunun eğimi kırk beş derece sola yatık eksi bir, eksi x artı dört. O zaman f iki x ne olur? Eksi iki x artı dört. Şimdi yerine yazarsak o zaman gx eşittir x kare dört eksi iki x dağıtıyorum. dört x kare eksi iki x küp gx oldu. Türevini alalım. G türev x ne geldi? sekiz x eksi altı x kare. Şimdi yaz yerine g türev bir de buradan ne oldu? iki. İkinci öncül de gitti. Şimdi geliyoruz son öncüle. Limit x eksi bire giderken. Şimdi buraya bakıyorum. G eksi bir. Gx'i bulalım. Eksi bir noktasında da fonksiyon denklemi şu denklem. O zaman bu doğrunun eğimi iki. iki x artı dört. Yazıyorum o zaman. Ee, f iki x ne olur? dört x artı dört olur. Yapalım. X kare çarpı dört x artı dört bölü x artı bir limit x eksi bire giderken denklemini yazdık. X artı birler sadeleşti, dört oldu. Direkt limit dört x karede x yerine eksi bir yazınca dört oldu. Burada bak bir türev yorum yok, aman dikkat. Dolayısıyla normal limit aldık. Yalnız üç C şıkkı oldu. Tanımlı bir fonksiyon yerel ekstremum olması için şu yeterlidir bak. Limitli olmasına gerek yok. Bir örnek göstereyim mi? Mesela bu fonksiyon burada sürekli mi? Hayır. Ee, ekstremum var mı? Tabii ki var. Hatta daha da abartalım, limitli bile olmayabilir. Yapıyorum. Şöyle yaptım. Bak bu fonksiyon şöyle bir x eşittir a apsis noktada başlangıçta sürekli değil. Hadi onu geçtim, limitli bile olmayabilir ama en nihayetinde gerçekten burası ne oldu? Mutlak maksimum, aynı zamanda yerel max yani. Dolayısıyla yerel ekstremum var diye limit olmak zorunda değil, sürekli olmak zorunda değil. E, apsis zaten sürekli ve limitli olamıyorsa türevli olma ihtimali de ortadan kalkıyor. Hiçbiri olmak zorunda değil. Yeter ki o noktada fonksiyon tanımlı olsun. Tanımlı olması yeterlidir. Bir de ekstremum şartına, yani o aralıkta en büyük veya en küçük değeri alması yeterli olacaktır.